Bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle basit tuzak yapacağız. Bunu yanlışlıkla koydum. Yanımıza bir su alacağız. Su aldıktan sonra bir kaktüs alacağız. Kaktüsümüz, kaktüsümüz. Kaktüs neredeydi ya? Kaktüs, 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 kaktüs. Heh, buldum. Bir kaktüsümüzü alalım. Ve ondan sonra şu şekilde kazacağız. Kazacağız. Şöyle. Şuradan da kazayım. Bu şekilde kazacağız arkadaşlar. Tam ortasına su koyalım. Şu şekilde tam yapalım bari. Şu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, tam bir tane daha kırmam lazım ortasında olması için. Evet arkadaşlar, tam şuraya ne koyalım? Heh. Tabii ki de bu kumda olur. Onun için arkadaşlar bunu hemen şu suyu durduracağız. Niye dur niye durmuyor ya? Burası kesildi. Burası da kesildi. Burası da kesildi. Şurası ve burası da kesildi. Şimdi arkadaşlar buraları bu şekilde kırayım ben. Tabii kaktüs kumda olur. Onun için siz onun altına kum yapacaksınız. Şurada şunu bu şekilde kıracağız.
Arkadaşlar kaktüsü tam ortaya koymanız lazım. Yoksa olmuyor. Çünkü zombileri çekecek arkadaşlar kaktüs. Sürprizi bozmuyor. Heh. Şimdi bir tane kumumuzu alalım. Kum kum. Kum. Şuradan şu şekilde koymaya başlayalım. Arkadaşlar Minecraft çok güzel. Ücretli bir oyun ama Google Chrome'dan yüklerseniz ücretsiz. Ben size bir site söyleyeyim arkadaşlar, telefon için, tablet için, telefon için arkadaşlar. Android Oyun Club'a girerseniz yazdığınız zaman Minecraft Pocket Edition yazdığınız an çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben üç katlı yapacağım arkadaşlar. Ve yanlarına hep full su koyacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şeyimiz bu kadar. Ee, hemen bir tane zombi alalım. Zombi zombi zombi. Heh. Zombi alalım. Şu bir saniye arkadaşlar, hemen Survivor moda geçeyim ben arkadaşlar. Kritik modda olduğumuz için işe yaramayabilir taktik. Bunu taktiği Survival modda deneyin arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Bu taktiği Survivor modda deneyeceksiniz arkadaşlar. Yoksa işe yaramaz taktik. Buraya bir zombi koyalım. Hemen bakın peşinizden gelecek. Siz buraya atlayın arkadaşlar. Suyun içine. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere ölüyorlar. Hepsi dikene bat şey kaktüse batarak ölüyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsini çekiyor kaktüs. Bakın. Şöyle bir tane vurursanız gider. Aa, olmadı. Vuramadım, vuramadım, öleceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oradaki bütün zombiler öldü. Taktik bu şekilde arkadaşlar. Buraya bir zombi koyalım hemen. Hemen kaktüsün arkasına geçin arkadaşlar. Geldi.
Niye gelmiyor lan? Bilmem. Evet, suyu eksik koyduk arkadaşlar. Şu suyu tam ortalayacaksınız arkadaşlar. Akıntı çok oldu. Kritik moda geçelim hemen. Şuna survival'dayız ya. Evet arkadaşlar. Aa, son bir yer atmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hem yanarak hem de dikene batarak öldü. Hemen şuradan bir kritik mod yapalım. Suyumuzu alalım arkadaşlar. Suyumuzu alalım. Şuraları ortalayalım.
Annesi cici bebe yedirsin. Ağzımızı da silelim.
Evet arkadaşlar, yalan söylüyorlar. Tabii ki de şuralara sularımızı koyalım. Şuraya elimize hemen biz on bir şey alalım. Ve
C.
hemen Survivor yapalım. Survivor mod yapalım.
Li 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 li.
Evet arkadaşlar. Hani bilerek yapıyor. Hemen şimdi bir bakalım arkadaşlar. Hadi gelsene oğlum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar battı. Batıyor arkadaşlar. Taktik bu arkadaşlar. Hemen böyle bir tane vursanız gidiyor. Bir tane vur gitsin. Vur bir tane, vur bir tane, vur oğlum. İstila ettiler ya.
Aa, öldük bir respawn. Hemen gördüler beni ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde buraya çıkamıyorlar. Ve orada kalıp ölüyorlar arkadaşlar. Sizlerle bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.